Merhaba çocuklar, videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Şimdi birlikte sarı otobüsümüzde yolculuğa çıkacağız.
Öğrenciyi yetiştirmek için yıkamamız gerek. Çok kirli bir.
Hadi bakalım, önce bir yolculuğa çıkalım.
Hı hı. Evet.
Oo, hava çok güzel, bakar mısınız?
Gidiyor.
Ağaçlar var.
Aman.
Ah, kirlendi.
Kamyon biraz dikkat et.
Olamaz, kirlendi. Bakar mısınız? Ay ben çok kirlendim. Hemen yıkanmam gerekiyor. Camlarım kirlendi. Yolumu göremeyeceğim ben böyle. Kaza yaparım yoksa. Haydi gidelim, hemen yıkanalım.
Arkadaşlar biraz dikkatli olun. Yazık bunu da. Evet. Hadi bakalım.
Önce köpükleyelim.
Biraz.
Camlarını güzelce bir köpükleyelim ki dışarısını görebilsin.
Bak mutlu. Baksana.
Yoksa...
Baksana mutlu oldu.
Evet, çok mutlu oluyor ama şimdi birazdan daha çok mutlu olacak.
Ay. Böyle kar yağdı üzerine.
Camlarını güzelce yıkayalım da yolunu görebilsin, kaza yapmasın. Tamam, bu kadar köpüklemek yeter. Tekerleklerini köpükledik mi? Tekerleklerini köpükleyelim biraz. Tamamdır, bu kadar yeter. Hadi şimdi durulayalım. Aa, fırçalamadık. Fırçalayalım. Gel bakalım fırça sen buraya. Fırçalamamız gerekiyor. Şu tekerleklerine bak. Tertemiz oldu tekerlekler.
Sen daha bir temiz kamyon olmaya başladın.
Evet, şöyle her yerini de güzelce bir fırçalayalım. Ondan sonra durulayacağız.
O galiba tekerlekler için. Ve şimdi alalım.
Evet. Şimdi durulayalım.
Vay.
Vay, tertemiz olmuşsun.
Tertemiz.
Evet, tertemiz oldum. Şimdi
Neden mutsuz orada? Kullanmadı.
şurada birazcık köpük kalmış. Şu köpükleri de yıkayalım.
Neden hala mutsuz?
Tamam. Şimdi buhar banyosu. Şöyle sıcak bir buhar banyosu çok iyi gelir.
Evet.
Bak şimdi mutlu olacak. Hadi bakalım şimdi durulayalım mı? Durulayacağız mı?
Bence boyayacağız.
Evet, şimdi bakalım. Gene buhar, gene durulandı.
Evet.
Tamam, şimdi bakalım boyayalım. Acaba ne renk boyayalım?
İlk önce rengini kazıyım.
Bence bu renk güzel. Başka bir renk boyamayalım.
Evet.
Tamam mı? Ama üzerine güzel desenler yapabiliriz. Bakın burada çok güzel desenler var. Bu yolcu, bu öğrenci servisi olduğuna göre şöyle gülen yüz yapalım mı?
Evet arkadaşlar çocuklar beyinleri.
Evet, çocukların çok hoşuna gider.
Böyle mi?
Evet, bakın gülen yüz oldu. Görüyor musunuz? Bak burada gülen yüz var, burada da gülen yüz var.
Bak gülen yüzler var burada.
Ay.
Çocukların çok hoşuna gidecek. Çok beğenecekler.
Evet. Harika oldu. Senin gibi gülümse.
Şimdi tekerleklerini de renk yapalım.
Şundan yapalım mı?
Beyaz mı?
Evet.
Tamam olur. Beyaz yapalım. Oldu. Çok güzel oldu.
Aslında o griymiş.
Griymiş. İsterseniz değiştirebiliriz.
Fark etmez.
Değiştirelim mi?
Fark etmez.
Şöyle çocukların beğeneceği gibi renkli bir canlı bir renk seçelim.
Evet. Hı hı.
Tamam. Bu oldu mu?
Oldu. Çiçekle.
Tamam. Otobüs sen çok güzel oldun. Hadi artık öğrencileri almaya gidebilirsin.
Evet. Evet. Hadi öğrenciler seni bekliyor.
Bakalım. Oo, çok güzel. Yollarda ne kadar güzel duruyor. Öğrenciler nerede? Öğrenciler nerede? Ben çok güzel bir otobüs oldum. Öğrenciler beni çok beğenecek. Öğrenciler beni çok beğenecek. Gülen yüzlerim var üzerimde. Öğrenciler beni çok beğenecek.
Umarım kirlenmez. Evet. Dur bak izleyelim bakalım. Aha izleyelim de öğrenelim.
Arabalar geçmiyor. Bu sefer kirlenmeyecek herhalde. Öğrenciler almaya gidiyor. Tamam. Otobüsümüz çok güzel olmuş. Otobüs öğrencileri almaya giderken biz de videomuza son veriyoruz.
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın çocuklar.
Hoşçakalın arkadaşlar.